Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir konu hakkında konuşacağız. Bu kanal minişimi değiştirdim adında bir videolar büyük bir ihtimal, bilmiyorum. Arkadaşlar benim kanal minişim değişti. Bundan sonra kanal minişim bu. Çünkü tüylü miniş kaybettim demiştim. Birinci tüylü minişimi buldum sonunda. Yani bunu buldum. Dolaptaki kutulardan çıktı. Ama arkadaşlar ikincisini maalesef ki bulamadım. Bu arada bu eski miniş ve arkadaşlar ben bunu boyamıştım. Ojeyle biraz yani kötü gözükebilir ama bence yine de gayet güzel. Kamerada böyle daha çok turuncumsu çıkıyor ama gerçekte bildiğiniz fuşya yani. Gayet güzel oldu bence. Her neyse, dediğim gibi hatta bakın arkadaşlar boyarken azıcık bulaştı. Daha önceden işte kanal minişim bu ve yerde yatıp intihar eden bu idi. Artık ben değilim. Beni sevmiyor. Hayır hayır, seni de seviyorum ama şimdi bu kanal minişimiz. Dediğim gibi arkadaşlar ben acayip derecede karar değiştiren birisiyim. Yani bu bile değişebilir sonunda, yeni miniş bile yapabilirim ama eski minişlerden vazgeçeceğimi zannetmiyorum. Her neyse arkadaşlar, şarjım %7 bu arada, çok hızlı konuştuğumdan dolayı. Arkadaşlar bir de sonunda küçük bir duyuru. Ben doğum günü laneti fragman 1 ve 2'yi yaptım. Fakat arkadaşlar onun dizisi bayağı bir geç gelebilir. Çünkü yani şu an çalışma masamı sizlere bu biçimde gösterebilirim. Yani oradaki set battı tamamen. Bugün büyük bir ihtimal yeniden düzenleyip yani yarın gelebilir ama arkadaşlar yani üşenmediğim bir zaman gelecektir. Şu an biraz üşeniyorum aslında. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben şöyle bir 10 aboneyi zorlayalım diyorum. Ve 10 like zorlayalım diyeceğim. Arkadaşlar bu arada Minecraft oynayanlarınız var ise yani varsa Minecraft oynayanlarınız aşağıdan şey yapabilirsiniz. Ben Minecraft oynuyorum arkadaşlar. En çok girdiğim serverları size söylemek istiyorum. Belki karşılaşırız diye Minecraft oynuyorsanız. En çok Bed Wars'a giriyorum ve SG31'e giriyorum arkadaşlar. Her neyse, server açmayı düşünmüyorum. Veya server'a girmeyi de çok düşünmüyorum. Her neyse, dediğim gibi arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Çünkü gerçekten şarjım bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.